Azeri Fırtınası Muay Thai, Azerbaycanlı Kobra, Zekeriya Akgül, Muay Thai Diyarbakır.
Tatami'nin kapısı kapandı.
Hay Allah, çok da kötü oldu.
Serkan'a Allah kolaylık versin diyoruz. İşte!
Aman tanrım! Ne oldu ki orada?
Kobra harekatı.
<laughs> Orada ne diyor anlamıyoruz. Serkan gülüyor gerçekten. Ne söyleyeceğini bilmiyor.
Korkusundan olsa gerek.
<laughs>
Aa, kazanan Serkan. Nasıl oldu?
Bence hakemler büyük bir yanlış. <laughs> Ve işte gecenin finalisti Serkan Eyvazov Zekeriya Akgül'le karşı karşıya geldi. Nefeslerimizi kesti. Türkiye birincisiymiş Muay Thai'da Zekeriya Akgül. Vay be. Serkan Eyvazov knockout.
Hiç oldu mu?
İşte müthiş dövüşü izliyoruz. Dank diye ses geldi slow motion'da da. Bak bir.
Burada. Bu Kobra'nın sevmediği hareketler.
Bu da iki. Zaralı lakaplı Niyazi Öztürk, Muay Thai Sivas. Rakibi Serkan Eyvazov, Azeri Fırtınası Muay Thai, Azerbaycan'dan. Evet, boksa girmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Niyazi biliyor ki rakibi çok kuvvetli, bak hala. Evet, şimdi bir diz aldı bak. Niyazi kaçacak böyle. İndirmeye çalışacak ama nereye kadar? İşte böyle.
Oo, oo, oo.
Çünkü Serkan kuvvetli bir sporcu. Nereye kadar? Nereye kadar? Şampiyonu Azeri Fırtınası Serkan Eyvazov oldu. Niyazi Öztürk'le, yani Zaralı'yla karşı karşıya geldi. İki çetin ceviz, iki kuvvetli sporcu. Müthiş anlar yaşatacaktı ancak bu maçı Serkan Eyvazov, Azeri Fırtınası lakaplı Muay Thai, Azerbaycan rakibi Kahramanmaraşlı Mehmet Çıplak Muay Thai çok başarılı bir sporcu. Şampiyonlukları var bak, müthiş bir sol tekme, müthiş bir kuvvet var ancak görüyorsun tekniğini. Gördün mü şunu, gördün mü? Müthiş! İşte bunu anlatmaya çalışıyorum, müthiş!
Hanımlar beyler, birinci roundun hemen başında Serkan Eyvazov müthiş bir sol tekme çıkardı.
Çok sıkı bir sporcu, çok teknik, çok iyi Çıplak karşı karşıya geldi ve knockout'la Serkan Eyvazov gecenin 3. yarı finalisti oldu. Arap bak burada bir denedi.
Burada saçını düzeltti.
Müthiş. Kısa mesafeden ağır çekimi bile görüyorsun. Nasıl kaldırdı? Müthiş.
Bak önünü düzeltti. Hemen yana taradı.
Evet. Sayılır. İşte müthiş, müthiş. Ne zaman ne yapacağını çok iyi bilen bir sporcu, zaten çok teknik. Çok Serkan Eyvazov, Azeri Fırtınası Muay Thai, Azerbaycan var. Eren Cem Dağdır, Wushu, Ordulu 20 kullanıyor.
Bir sağ kroşe, bir de sol kroşe Eyvazov'dan. Sonuncusu çeneye oturdu. Eren biraz zor durumdaydı. Sağ kroşe, diz. Müthiş kombineye girdi işte. Eren'in bunu yapmaması lazım. Serkan.
Süre sona yaklaşıyor.
Evet. Kenan Aydın araya girdi. Sevgili seyirciler, gecenin finali müthiş başladı ve bir low kick vurdu. O low kick'ten sonra canının yandığını bir gördük. Birinci roundun sonlarına doğru işi bitirdi. Tatami'nin hafta şampiyonu oldu. Finali kazanabilecek işaretleri vermişti ancak Serkan Eyvazov çok teknik ve çok güçlü, çok tecrübeli ve omzunu koyuyor. İşte burada bir sağ kroşeyi gördük. Hemen arkasından bir de sol. Çok sağlamdı. Kroşelerle Eren'i burada yıpratmaya başladı. Ondan sonra da zaten işte tekrar görüyoruz. Sonuca götürecek darbelerle galibiyetini perçinledi diyebiliriz. İşte burada Eren'in fişini çektiği anlardan Kenan Aydın araya girdi. Serkan Eyvazov, Azerbaycan Fırtınası, Muay Thai, Azerbaycan'ın şampiyonu Okay Koç, Kickbox, Sivas'ta 20 hızlı başladı diyebiliriz. En azından iki roundu görebilir miyiz diyebiliriz. Serkan saldıran. Evet, bunu deneyecek diyecektim ki tam bir döner tekme deneyecektim. Son anda vazgeçti ve
Okay iyi savunuyor gerçekten.
sollu kombineleri var. Serkan üzerine gelince Okay dediğim gibi çok iyi kapanıyor, bir sol diz.
Ve yerine yerleştirdi galiba.
Tam yerine yerleştirdi sol dizle. Sağ kaburganın altına. Eyvazov işi bitirdi. Sensei Doğan Kılıç'ta müsabakanın maçında belli oldu. Serkan Eyvazov Sivaslı sporcu Okay Koç'un üzerine ilk roundun sonlarına doğru, ortalarına doğru giderek maçı teknik nakavtla kazandı ve gecenin sezon finalinde İraj Azizpur'la karşılaşma hakkını elde etti.
Dayanabilecek mi sence?
Serkan'ın cesareti var. İraj daha avantajlı görünmesine rağmen Serkan diğerleri gibi çekilecek bir sporcu değil, asla değil. Bence onu gösterecek. Çok.
İkinci son finale yaklaşan kişi oldu bu arada. İkinci kez.
Evet. Ali Kemal Kılıç, Bodyguard, Karate Sivas'ta. Serkan Eyvazov, Azeri Fırtınası Muay Thai, Azerbaycan. Bence ikinci roundu görmez.
Bence de görmez. Kapatın televizyonu. <laughs>
Direkt finale gelin. Evet, Sensei müsabakaları başlatma direktifini verdi. Serkan zaten başladı.
Serkan hızlı başladı.
Bodyguard, bodyguard, bodyguard ama işte teknik olmayınca bodyguardlığın hiçbir anlamı kalmaz. Arkasında dönüyor. Eski de değil onun adı, kaçarak dövüşme. İşte Serkan
Tekmeyi yaptı.
bir high kick'le bodyguard'ı selamladı. Bodyguard da bu iş bu kadar dedi.
Sevgili seyirciler, gerçekten de birinci roundun şöyle bakıyoruz. 30 saniyesi dolmadan
Zaten ilk roundu da görmedik.
İlk roundu da görmedik. Kemal Kılıç'ı hemen ilk roundun 30 saniyesi içerisinde nakavt etti Serkan Eyvazov. İşte burada görüyoruz.
Dönen tekmesiyle
İşte boğaz kısmına doğru orada da aldı. Rüzgarda sol yumruğunda rüzgarını da gördük. Aşağıdan iş bitti. Burada
Ali Kemal dedi ki damsız girilmez girerim ulan diyerekten kafaya tekmeyi geçirdi.
burası başka. Serkan Eyvazov, Ali Kemal'in yıllarca içeri almadığı <laughs> tiplerin, insanların intikamını da almış <laughs> oldu böylece.
Hareket belli. Girmek istiyorsanız yukarıdan tekme.
Azeri Fırtınası lakaplı Muay Thai Serkan Eyvazov, 2000 Muş'tan Altın Yumruk lakaplı Muay Thai sporcusu Muhammed Amir Demir. Bakalım ne kadar sürecek? Aman tanrım, ne olduğunu anlamadım ne kadar sürecek derken. 2 saniye mi 3 saniye mi?
3 saniye.
Hep rekorlar tatemide oluyor gerçekten.
Kesinlikle.
Ve gecenin yarı finali nakavtla kazandı. Birinci döner tekmesi boşa gitti ve şurada müthiş. İşte guard ve dikkat dağıldığı anda böyle oluyor.
Ayaklar yerden kesilmiş gerçekten. Bak dikkat et. Burada sol geldiği an bir hoplama söz konusu. Çünkü o tekmenin gücü ayaklarını yerden kesecek kadar kuvvetli.
Şimdi bir kere daha görüyoruz.
İşte ayaklar yerden kesiliyor ve kafayı az bir farkla demirden kurtardı.
Müthiş, müthiş.
Zaten koruyucular olsa bile çok tehlikeli sonuçlar doğurabilirdi.
Of, müthiş, müthiş.
Neyse ki bir sorun yok.
helal olsun.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Öpebilir miyim seni?
Canım kardeşim benim. Ben de seni öpeyim güzel kardeşim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Aslan.
Allah razı